Ve ben o kadar cüsseliyim ki her yeri kaplıyorum.
Cino, aferin sana. Şiirimi mahvettin aptal seni. Anne.
Cino, bu giysilerle nasıl çalışacaksın? Alaaddin gibi bir şey giymelisin sen de.
Anne, ben öyle şeyler giyemiyorum. Öyle bir pantolon giydiğimde bacaklarımın vücudumdan ayrıldığını hissediyorum. Bu kıyafet iyi değil mi?
Merak etme Cino, harika görünüyorsun. Göreceksin, kuyuyu çok kısa sürede kazacağız, rahat ol.
Emin misin?
Hayır. <laughs>
Yapma Cino, sen onu dinleme. Bir anne çocukları ne giyerse giysin onları çok sever. Oralarda kendinize dikkat edin, olur mu çocuklar?
Zaten bir şey olursa bunun yüzünden olur.
Oh.
Hey!
Cino, anne.
Geç kalıyorsunuz hadi.
Aferin. Hadi ye biraz canım. Şuna bak, sopa gibi oldun.
Güllü canım. Daha ne kadar işe yaramaz bir ahmak gibi kalacaksın?
Sen merak etme baba. Yakında her şey düzelecek.
Öyle mi? Yardım edeyim.
<laughs>
Evet. İyi mi böyle?
Baba!
Nasılmış ha? Güçlenmelisin. Yoksa o kuyuyu nasıl kazacaksın? Ama biliyorum. Bilerek geciktiriyorsun.
Baba! Bak sana bir şey diyeceğim. Bence sen daha işe yaramazsın. Bunu biliyor muydun? Ve sana şunu söyleyeyim. Ben kuyu falan kazmak istemiyorum. Anladın mı? Anne yüzüme bak. Ya bu harika halim yanarsa? Baba!
Güllü. Güllü, canım oğlum. Sana bu işi bulmak için bir sürü iyilik yapmak zorunda kaldım, anlıyor musun? Beni dinle. Altınlar üzerine yemin ederim. Orada zavallı işçiler olarak çalışmak zorunda kalmayacaksın. Merak etme, ben senin hep yanındayım.
Altın üzerine yemin ederim anne, ben oraya gitmek istemiyorum. Ne olur beni oraya götürme lütfen.
Ay canım.
Aferin sana çocuğum.
Anne geç oluyor. Hemen gitmemiz gerek, hadi.
Hadi canım.
Oğlum Alaaddin.
Aa, bunu gördün mü oğlum? Cino ve Alaaddin aynı yöne gidiyorlardı. Neden biliyor musun?
Neden anne?
Altınlar üzerine yemin ederim. Çünkü ucunda büyük bir ödül var canım.
Anne, yoksa ödül pide mi?
Neden hiçbir şey anlamıyorsun? Kuyu kazdıktan sonra saraya girdiğinde daha güzel şeylerle karşılaşabilirsin. Bir hayal et oğlum, harika değil mi? Tabii sen bilirsin. İstersen burada kalıp yemek yiyebilirsin. Eğer gitmezsen bu ödülü onlar alacak.
Hayır, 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 hayır.
Evet canım.
Ben gidip çalışacağım ve ödül benim olacak babacığım.
Biliyordum oğlum, biliyordum.
<laughs>
Aferin sana. Bak dinle. Gülle oğlum. Bak al bunları. Birini evet. Bak. Sahte de değil bu senin oğlum. Hadi hemen hazırlan. Arabaya yetişmeliyiz. Harikasın canım. Hadi hadi git yap şunu.
Anne, peki saçlarım mahvolursa?
Hemen halledeyim.
Aa, baba, baba. Au!
Sana önemli bir şey getirmeyi unuttum oğlum. Bekleyin, hemen getireyim.
Ben onunla gideceğim. Burada kal.
Altınlar üzerine yemin ederim. Burada sadece Fars kraliçesinin tacını görebiliyorum.
Canım, dikkatli ol. Tacın parlamasından gözlerini kaybedebilirsin, anladın mı?
Biliyorum yenge. Maalesef tacı sana getiremedim, affedersin. Çünkü çok sayıda muhafız vardı orada. Onlar varken de oraya girmem gerçekten çok zordu. Lütfen anlayın beni.
Vay canına alaaddin, öyle mi? İyi misin canım? Altınlarım üzerine yemin ederim alaaddin. Onlardan kaçabildin ha? Bence anneni düşün. Anneni kim kurtaracak? Artık sen de burada değilsin. Bir düşünsene. Annen o evde yapayalnız. Ya bir şey olursa? Bunu kimse istemez, öyle değil mi? Ama merak etme, ben buradayım.
Kesinlikle. <laughs> Alaaddin, ya annen boğulursa ha? Annenin başına bir şey gelsin istemezsin değil mi canım ha?
Lütfen. Lütfen annemi rahat bırakın. Dün gece sana tacı getiremedim. Ama söz bu gece getireceğim, tamam mı? Endişelenme yenge.
Bu gece o tacı alıp buraya getireceksin, anladın mı? Yoksa bak.
Acele et Cino.
<laughs>
Ne oldu?
Ne olabilir Ruhsar'cığım? Az önce duyduk. Alaaddin de kuyu kazmaya gidiyormuş. Bu yüzden onun için dua edeceğiz. Canım oğlum, Alaaddin. Allah ona güzel bir taç versin. <laughs> Şimdi gidelim, çok işimiz var.
Neden bu kadar korkuyorsun? Bir şey mi söyledi yoksa?
Aa, önemli değil anne. Geç kalıyorum. Artık gitmem gerek.
Al, dua edeyim de canım. Öyle git ha.
Tamam.
Bana da.
Dikkatli olun.
Teşekkür ederim anne. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah hayatım, ah hayatım, ah ah hayatım. <laughs> Ömer'i yıllardır tanırım. O hayatımda gördüğüm en sadık ve cesur askerdir. Çok yakında ayaklarımın ucuna hırsızı getirmiş olacak. Eğer o hırsızı buraya getirebilirsem, lamba benim olacak. O lambayı avucumun içine aldığımda bütün bu evren önümde eğilecek. Ve bu dünyanın padişahı olacağım.
Evet efendim. Artık kimse sizi durduramaz.
Evet öyle olacak çünkü bu benim kaderimde yazıyor da ondan. O maskeli hırsızı elbet yakalayacağım. Şimdi prensese ait olduğu yeri göstermem gerekiyor. Muçat'la uğraştığı zaman neler olacağını öğrenmesi gerekiyor. Bunu yaptığına pişman edeceğim.
Yaşasın Muçat!
Yaşasın Muçat.
Efendim, görürsünüz prenses size aşık olacak. Aa, onun için mi hazırlanıyorsunuz?
Hayır seni aptal. Sadece en sevdiğim oyuna hazırlanıyorum, anladın mı beni?
Ölüm oyunu.
Efendim, prenses petrol kuyularına gitmeye hazır. Şu an sizi bekliyor.
Çok güzel. Caman, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Evet efendim. Merak etmeyin. <laughs> Prensesin Bağdat hayali ilk gün bitecek. Ve asla size karşı çıkamayacak.
Zafere bulaşan birinin sonu ancak ölüm olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.